Türkiye İstatistik Kurumu e, bir açıklama yaptı. Dedi ki kira fiyatları altı bin civarındadır. E, emlak piyasası ve vatandaş ayaklandı. Böyle bir e, rakam gerçek değil diye. Siz bu konuda ne söylemek istersiniz?
Şimdi e, TÜİK'in enflasyon sepetinde yer alan altı bin iki yüz elli altı liralık kira ortalaması e, Kuşadası bölgesi için çok inandırıcı değil. E, tüm lokasyonlarda e, bu kira oranı e, doğru değil.
Şu anda Kuşadası'nda bir artı bir ya da en düşük kira ücretiyle en yüksek e, band arasında ne kadar rakam farkı var? Bunları da öğrenelim.
Şu anda Kuşadası'nda e, en düşük e, kiralamalar on beş bin T L bandındadır. E, bu en kötü lokasyondan e, olan daireler için geçerli, bir artı bir daireler için. E, bu lokasyona göre, evin özelliğine göre e, elli bine kadar, kırk beş elli bin bandına kadar e, kiralamalar yapıyoruz. E, TÜİK'in rakamları ne yazık ki e, Kuşadası için e, şu anda inandırıcı değil. Biz de bunu duyuyoruz misafirlerimizden.
Evet, TÜİK'i bu konuda kutluyorum. Gerçekten çok güzel bir fiyat belirlemiş. altı bin iki yüz elliye varsa ben Kuşadası'ndaki bütün evleri tutacağım. Nerede var? altı bin iki yüz elli liraya e, köy yerleşim merkezlerinde bile ev bulmak mümkün değil. Yani burada ortaya çıkan olay nedir? Kimden neyi gizliyorsunuz? Ülkenin bir gerçeği var. En kötü ev Bodrum'da bile bugün Söke'de, Kuşadası'nda ya da Aydın bölgesinde ya da Türkiye'nin herhangi bir yerinde on bin liradan aşağı ev bulma şansı insanların yok. on dört bin lira, on iki bin beş yüz lira maaş alan bir insanın on bin lira en kötü ihtimalle nasıl kira verecek? Böyle bir şey, böyle bir ihtimal yok, böyle bir yaşam şekli de yok. Bana göre ölüm gibi bir şey yani.
Valla ben TÜİK'e mail atacağım bana da bir ev bulsun diye. Çünkü on sekiz bin lira kira veriyorum altmış beş metrekare bir eve İstanbul'da. iki, bir artı bir. E, TÜİK varsa elinde bana da bir ev göndersin öyle altı bin iki yüze falan. Gerçi kesinlikle doğru olmadığını düşünüyorum. Nereden alıyorlar bu verileri onları da bilmiyorum. Lütfen halkın içine insinler. Klavye başında fiyat belirlenmez.
Bunu ev sahiplerine sormuşlar mı? Mal sahiplerine. Neye göre açıkladılar? Ben TÜİK'in verdiği zaten rakamlara şimdiye kadar hiç inanmadım. Bundan sonra da inan, inanasım gelmiyor. altı bin iki yüz elli lira. Çok gülünç bir rakam.
Hiç kiracı tanıdığınız var mı? Var mı öyle altı bin liraya ev bulabiliyor muyuz?
üç bin liraya bile var. Millet şaşırmış ya. üç bin liraya bile var.
Valla varsa biz birkaç tane tutmak istiyoruz.
Ya şey de istemem yani. <laughs> Ya Allah aşkına bırakın da ne güzel adam gırgırımızı geçiyor. <laughs>